Hadi at. Takla at.
Ah, yavaş kafayı vurma ama.
Atın hadi. Bu tarafa at. Doruk buraya gel.
Başım döndü lan.
Şunu al gel ya. Gitti ta orada taklatıyor.
Ya.
Hadi.
Al al al.
Ha takla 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 at. Takla takla at. <laughs> Doruk takla atar mısın? Hadi bekliyorum.
Aşağı vurma, aşağı vurma.
Takla at.
Bana doğru at, bana doğru.
Yakup vuracak. Yakup yürü yürü yürü.
Bana doğru at.
Buraya gel. Takla at. Doruk takla at, takla. Gel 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 atarak gel. Gel gel. At.
Tam amcası.
Gel gel buraya gel buraya burada yap. Burada çimen çok ya. <laughs>
Gel biraz su iç gel.